Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Deva Holding incelemesine başlamıştık. Temel analiz videosunu çektik. Şimdi sıra teknik analiz videosunda. Teknik verileri incelemeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşınmaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdi arkadaşlar şirketin faaliyet alanına hızlıca bir bakalım. Şirketin ana faaliyet konusu beşeri ilaç üretimi ve pazarlamasıdır. İlaç sektöründe faaliyet gösteriyor arkadaşlar. İnsanlara dönük ilaç üretip pazarlıyor. Üretim, kimya sektöründe yer alıyor. Sanayi şirketi. Bunları söyledikten sonra şimdi isterseniz hızlıca bir şirket kartına bakalım. Merkezi vesaire bir görelim. Oradan grafiğe geçelim. Şirketin merkezi Küçükçekmece İstanbul'da. Ortaklık yapısına baktığımızda İstfarma S A R L diye bir firma yüzde seksen iki virgül yirmisine sahip. Diğer dediğimiz yani borsada işlem gören kısım ise yüzde on yedi virgül seksen. altı yedi tane iştiraki var. Hepsi kendi uhdesinde, yani hepsine kendi sahip. yüzde yüzü Deva'ya ait. Hepsinin ismi Devatis. Ülkeler farklı. Biz de Deva şeklinde biliyorsunuz zaten ismi. Bunları söyledikten sonra evet şu piyasa değerini de söyleyeyim. beş milyar sekiz yüz on iki milyon beş yüz altmış bin beş yüz üç lira. Yani beş nokta sekiz milyar, yaklaşık altı milyar gibi bir piyasa değeri var. Diğer veriler temel analize, yani konu olarak oraya girdiği için arkadaşlar onlara değinmiyorum. Lütfen temel analiz videosunu inceleyin, izleyin. Şimdi grafiğimizi incelerken her zamanki gibi öncelikle yıllık, aylık, haftalık, günlük şeklinde hızlıca bir göz atıyoruz. Bunu yapma sebebimiz herhangi bir desen formasyon oluşumu var mı? Kısa yoldan zaman kaybetmeden yakalayabilmek. Yıllık, aylık, haftalığı logaritmik ölçekte, günlük, saatlik, dakikalığı da lineer ölçekte inceliyoruz. Yıllığa geldiğimizde logaritmik ölçekte açtım arkadaşlar. Burada borsaya kote olduktan sonra sert yükselmiş. Sonra iyi, önemli bir düşüş gelmiş ama bu yükselişin üçte birinden bile az arkadaşlar. Sonrasında tekrar yükselmiş, düşmüş derken yükselmiş. Yani şuradaki kaybı vermiş, üstüne de atmayı başarmış. Şurada da gördüğünüz gibi çift tepe var. Oradan aşağı salmış arkadaşlar. yirmi günlük hareketli ortalamadan da döndüğünü görebiliyoruz burada. Aylığa geldiğimizde borsaya kote olmuş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş, sağlam yükselmiş. Bir miktar düzeltme gelmiş, yatayda hareket. Yükselmiş, tekrar yatay derken tekrar yükseliş trendine geri dönebilmiş. Haftalığa geldiğimizde şurada fiyat yükselmiş, düzeltme gelmiş, yatayda bir hareket. Tekrar düşmüş. Sonrasında sert bir yükseliş başlamış iki bin on dokuzdan itibaren.
iki bin on dokuzun başından itibaren. Günlüğü incelemek için ölçeğimizi lineere çevirdik. Fiyat bir miktar yükselmiş. Şurada sert bir düşüş. Burası Mart pandemi dönemi bildiğiniz gibi. Yükselip düzeltme gelmiş, yükselmiş. Yatayda yani hafif yükseliş, şurası yükseliş trendi. Ve yirmi günlük hareketli ortalama çok güzel çalışmış gördüğünüz gibi. Sonrasında tekrar düşmüş. Yükselip yataya almış, yükselmiş, bir daha düşüp şu an yatayda hatta bir miktarda düşüş var diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunları inceledikten sonra yıllıkta hareketli ortalamalar oluşmadığı için aylığa dönüyoruz. Logaritmik ölçekte açtık. Yeşil çizgi yirmi günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de elli günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. Şurada yirmi günlük hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış. Aynı yirmi günlük hareketli ortalama şuralarda direnç olarak çalışmış. Burada elli günlük hareketli ortalama da direnç olarak çalışmış. Son dönemeçte üstte fiyat çizgisi, altta yirmi günlük hareketli ortalama, onun da altında elli günlük hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeliye bir sıralama. Yani fiyat yirmi günlük elli günlük şeklinde. Bu olumlu, istenen pozitif bir durum arkadaşlar. R S I'ye baktığımızda seksen ile aşırı alım bölgesinde. Haftalığa geçelim. Burada şurada gördüğünüz gibi yirmi günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Şuralarda destek olarak çalışmış. Şurada da destek. Burada direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Ayrıca şuralarda da elli günlük hareketli ortalama destek olarak çalışmış. Şurada üstte fiyat çizgisi, altta yirmi günlük hareketli ortalama, onun da altında elli günlük hareketli ortalama şeklinde kısa vadeliden uzun vadeliye olumlu bir sıralama. R S I çok daha makul seviyelerde elli dokuz ile arkadaşlar son düşüşte aşırı alım bölgesinde altında şu an. Günlüğe geldiğimizde ölçeği lineere çeviriyoruz. Şurada yeşil çizgi yirmi günlük hareketli ortalama çok güzel destek olarak çalışmış. Burada da destek olarak çalışmış. Başka şurada elli günlük hareketli ortalamanın direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Burada zikzaklar çizmiş. Son virajda arkadaşlar yirmi günlüğü kırmış gelmiş, şu an elli günlüğünü de altına atmış. Yani onun da altında şu an. Üstüne tekrar üstüne çıkması önemli. Yani şu an sıralama çok ters bir sıralama. yirmi günlük hareketli ortalama, elli günlük hareketli ortalama, en altta da fiyat çizgisi şeklinde. R S I kırk iki ile epeyce bir düşmüş arkadaşlar. otuz olan aşırı satım bölgesine çok yaklaşmış. Şimdi tümünü sil diyelim. Hareketli ortalamaları ve R S I'yi kaldırdık. Şurada öncelikle haftalıkta inceleme yapacağımız için arkadaşlar logaritmik ölçekte açıyorum. Şu şekilde açtık. Grafik tipinde line yani çizgi grafikten mum grafiğe çevirdik. Şunu bir miktar büyütelim. Evet, büyüttük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir düşüş sonrası sağlam bir yükseliş. Şurada tepe gördükten sonra aşağı yönlü bir hareket gerçekleşmiş. Yani haftalıkta aslında ne var? Şurası önemli bir destek. Haftalık yani orta uzun vadede baktığımızda yirmi sekiz altmış dört seviyeleri. Şimdi bunu çizmeye başlayalım. Şuradan aldık. Şu şekilde uzattım arkadaşlar.
Yani şöyle düşünün. bir değdi, iki değdi, uzat. Yani biliyorsunuz bir doğru çizmek için minimum iki nokta lazım. Trend içinde üçüncü kere değmesi lazım. Yani bu onaylandı anlamına gelir. bir, iki, şurada üç, dört, şurada beş, şu kıranı saymıyorum. Şurada altı, yedi, sekiz, dokuz, en az on kere denemiş arkadaşlar. Buna bir daha bir paralel çizelim. Şunu aldık şu şekilde. Gördüğünüz gibi yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde bir yükseliş trendi var. Burada şu kanal içinde hareket etmiş. Son dönemlerde bu kanal daha belirgin çalışmış. Yani alt taraf destek, üst taraf direnç, destek, direnç. Şu an destek üzerinde. Yani yirmi dokuz üzerinde. Yani şu an yirmi dokuz sıfır altı, hatta yirmi dokuz on diyelim. Üzerinde kalıcı olması önemli. Aşağı kırarsa ya da yataya bağlarsa yani bu şeyde bozulma anlamına gelir. Orta uzun vadeli, yani haftalık grafikte uzun vadeli yatırım için yükseliş trendinin bozulduğu anlamına gelir. Şimdi bunun tümünü sil diyelim. Şunu tekrar sil dedim. Bu sefer günlük inceleme yapacağız. Lineer ölçek. Grafik tipini line'dan muma çevirdim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burada da şunu görmek mümkün. Şuradan alıp şu şekilde birleştirdiğimizde arkadaşlar yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde bir yükseliş trendinden bahsetmek mümkün. Hatta şunu silip bir daha çizeceğim. Gerçi benzeri olacak zaten. Şu dipten aldım arkadaşlar. Şu şekilde uzattım. Bir miktar düzelteceğim. Evet arkadaşlar, bir miktar düzelttim. Gördüğünüz gibi bir, iki uzat dedik. Şurada değmiş üç, burada değmiş dört, şurada da oraya gitmek üzere. Bunları yaptıktan sonra paralel çizelim. Şu paralelimizi aldık. Şu şekilde şuraya yerleştirdik. Yani istersek şuraya da bir tane çizebiliriz ama şimdi bize çok lazım değil açıkçası. Şurası. Şu şekilde, evet. Gördüğünüz gibi yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler, bir yükselme trendi söz konusu. Zaman zaman yataya bağlasa da şu yükselme trendi bozulmamış. Şu an içinde tam sınırda arkadaşlar. Yani neresi işte yirmi sekiz virgül elli yedi. Yarın işte yirmi sekiz doksanın altına düşmemesi önemli. Bu günlük yakın zamanlı incelemede arkadaşlar. Daha zaten şöyle de bakarsak yani şu an zaten yaklaşık işte yirmi sekiz doksan, yirmi sekiz doksan beşte önemli destek var. Hem yani şu yatayda şurası gördüğünüz gibi direnç olarak çalışmış. Hem de yükselme trendinde de artık alt desteğe yaklaşmış. Yani yirmi sekiz seksen beş, yirmi sekiz doksan seviyelerini aşağı kırmaması önemli arkadaşlar. Aşağı kırarsa yükseliş trendinin bitti anlamına gelebilir. Tabii bir günlük kapanışla hemen o anlama gelmez ama sinyal olur en azından. Önemli bir sinyal olabilir.
Yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda da, yani daha doğrusu yukarı doğru dönmesi durumunda, yani şurada açıkçası arkadaşlar şöyle omuz, baş, omuz forması, oboya benzer bir görünüm var. Bu şu şekilde. Ama aşağı kırılması lazım. O boyun bölgesinin tamamen aşağı kırılması lazım bunun hani onaylanması için. Yani yarın dönecek mi önemli. Yukarı doğru dönerse arkadaşlar neresi? Şunu aslında seviye belirlemek için şunu yapabiliriz. Şurayı alırsak. Evet, yukarı yönlü bir harekette. Öncelikle otuz iki seksen beş, sonra otuz altı on dokuz, sonra kırklı seviyeler hedef olacak. Bunun dışında şu şekilde de bakabilirdik. Onu da yapalım. Yani henüz dönmemiş ama yukarı yönlü bir hareket olursa şuradan Fibonacci düzelme seviyelerini çizdiğimizde şu şekilde bakalım. Evet. Şunu bir miktar çekip biraz da büyütürsek. Evet. yirmi dokuz sıfır altı destek yirmi sekiz yetmiş sekizde gözüküyor. Üst taraftaki hedefler sırasıyla otuz nokta kırk, otuz bir nokta kırk bir, otuz iki yirmi iki, otuz üç sıfır üç, otuz beş altmış altı, daha da yukarılarda otuz dokuz virgül doksan bir var. Aşağı yönlü bir harekette de arkadaşlar artık yani daha aşağılar işte nereler sırasıyla yirmi altı seksen iki ve yirmi üç altmış altı seviyeleri var. Teknik görünüm de bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanızı beklerim arkadaşlar. Bu akşamlık bu kadar. Görüşmek üzere.